Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte sözüm yarım kaldı arkadaşlar. Neyse, drift atacağız bugün sizlerle. Bakın arkadaşlar.
Eyvallah eyvallah. Bir daha gelmedim.
Gördünüz mü?
Vallahi arkadaşlar battık ya. Battık.
Durun arkadaşlar, hareketimi de yapacağım.
Artık özgürsün. Git buradan. Git. Kaç. Yarın lan ben bu sineği kendimle aldım.
El salladım ama boş verin.
Artık evcil bir sineğim var. <laughs> İşte bu. Bak evcil.
Bakın.
Şuna bak, sekiz tane.
Arkadaşlar, tekneme biniyorum.
Be,
Çok iyi drift. Çok iyi. Çok iyi drift be. Adam gibi adam be. Adam modemi söktü götürüyor be.
Orada koşamıyorum ya traktör.
Hop.
Gel buraya tekneler için
Uy arkadaşlar, gidişi gördünüz mü? Gidişi. Gidişi gördünüz mü?
Ne oluyor lan orada? Vallahi çok merak ettim. Lan demir adam ne? Lan traktör. Allah, çiçeği de koptu. Bu çöp de gitmiş oğlum arkadaşlar. Bir dakika.
Lan kara takıldım.
Dur.
Koş. Uy, drift attım.
Beni resmen almadı. Bana pu dedi. Bana.
Bana pu dedi.
Ulan ulan Ahmet ya, vallahi kafayı yiyeceğim.
Hop, hareketimizi de yaptık.
Lan artık kapat benim yerimi.
Tamam arkadaşlar, biniyorum biniyorum.
Ben ne yapacağım çok iyi biliyorum.
İki saatten beri hareketi yapıyorum. Ah,
Benim düşünmen lazım. Hadi düşün, ne yapabilirsin?
tilki.
Ne yapabilirsin? Düşün.
Tilki çok üşümüş galiba. Üşümüş galiba.
Bunlar hala şurada yemek yiyorlar.
Fark ettiyseniz arkadaşlar bot giydim. Yani.
Belki tuvalet molası falan gitti de. Şimdi arkadaşlar onlara gizlice böyle kucağıma böyle zombi alacağım, creeper alacağım, göndereceğim onlara.
Alkış. Alkış. Orada.
Hasar görmeyiz. Neyse şuradan ben zırhımı da giyeyim.
<laughs> Neyse.
Hop şöyle altın zırhımı aldım ve işte bu, bir dakika.
Woohoo!
Oğlum siz kimsiniz?
Çok iyi drift, çok iyi drift.
Gel buraya. Bir dakika, sakin sakin. Gel buraya.
Uf be. Yakışıklı, yakışıklı güvenlik. U u nine no ne u u
Zombi gibi bir şey. Neyse arkadaşlar şöyle gizlice şimdi bırakacağım.
u u nine no ne u u nine no u a a a u
Patlamadan. Arkadaşlar bunlar huzurlu huzurlu yemek yapacağım vallahi.
u a a. Neyse.
Lazım, şaka gibi.
Baya bir şov yaptım. Şov.
Ondan dolayı korumada hızlıca.
Oo.
Woohoo!
Şuraya bırakacağım. Kaç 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 kaç.
Uçalım. Ratata. Dalar duman. Keşke zıplamak için bir tane tahta olsa ya. Modda öyle bir şey olsa keşke. Uy! Sıfır çizdi. Dibinden geçtim. Brrş. Dibili dop. Uhu. Olmuyor. Uhuhu. Bayağı bir drift attık bence. Neyse. Buradan da bir şöyle facecam'li. Uy. Uy. Lan. Ya battık ya. Battık ya. Öf ya. Altın elmayı da yiyeyim. Oh. Brum, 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 brum. Brum, brum. Brum, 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 brum. Brum, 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 brum. Brum, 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 brum. Brum, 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 brum. Arkadaşlar, mod grupta arabayla da drift atmamı isteyenler yoruma yazsınlar. Yani arabayla da olabilir aslında. Araba daha mantıklı. Oha, bunlar ne? Ben sabah yapayım. Lan niye hava durumunu değiştirdim? Sabah yapmam gerekiyor. Heh. Pislikler sizi. Bak ok atmaya çalışıyor. İskelet lan bu. Üşüyen iskelet galiba. Çünkü kar var yani, soğuk. Ben de deri zırhla geziyorum zaten. Zırh, zırhım da bir şeyim de yok. Kaskımla botum var sadece. Sadece. Aa, kara indiba var lan orada. Ben sarı ve turuncu rengi seviyorum. Aynı Emirhan C T N gibi. Siyah da seviyorum. Kara indiba. Huhu. Lan. Lan. Aa.
Hmm, şeker kamış. Böyle. Lan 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 lan. Uy uy. Sıfır çizdik. Uy. Düşsem nasıl hasar almıyorum lan? Lan Allah kahretsin. Bu ne? Şeker kamışı var orada. Ben kara indiba çiçeğimle gezeyim. Elime de aldım. Üç tane şeker kamışı. Bir de kırmadım da. Hepsi yerden. Sıfır kilometre yeni bir araba alırım. Sağ çek sol çek birden gaza basarım. Bum. Allah'ım. Vuruyor hayvan herif. Kaç kaç kaç. Altın elmamı ye. Bağını sorma. Hadi bakayım. Atalarımız ne demiş? Üzümü ye, bağını sorma. Hadi bakayım. Lan lan çıkmaz sokak, çıkmaz sokak. Hayır, hayır, hayır. Burada ne var lan? Göremiyorum da şeker kamışı. Bir sürü bir de. Hep aynı yere geliyorum ya. Dönüp dolaşıp bir de. Bir daha hareket yapmayacağım ben. Yüz kere hareketimi yapıyorum. Beni takip et, kral takip et falan. Hatta orada da yapmıştım. Don't want my lucky. Oh, oh. Bir şey yok buralarda değil mi? Lan ben ne diyorum? Kutup ayısı olabilir mesela. Yani kutup espri yapabilirim kutup ayısı demişken. Bir bir ayı mesela bir tane ayı karşında kutuba götürürsen kutup ayısı mı olur? Neyse.
Na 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 ke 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 na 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 ke ke a. Uhu. Lan lan bir kere de karaya yapışma lan. Bir kere de karın oraya gelme lan. Yapışma lan. Sümük gibi yapışıyor yemin ederim ya. Bak gördün mü? Lan sıkıştım sıkıştım. Lan lan sıkıştım. Lan sıkıştım, Allah belanı versin. Tekne. Uhuhuhu. Uhuhuhu. Facecam'le cıbılıcık. Lan bak yine kara sıkıştı. Yeter lan. Lan bak yine kara sümük gibi yapıştık. Neyse neyse. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Sağ solda video var. Görüşürüz. Bay bay.